ülke için şive. Temel doktora gitmiş. Ateşler içinde yanıyor. Doktor rektal yoldan derece koymuş. 40 derece ateşin var deyince temel uy hem de gölge dedi. <laughs> Doktor fitil vermiş. Bu fitilleri kullan iki gün sonra kontrole gel demiş. Temel iki gün sonra ateşler içinde kontrole gidiyor. Doktor bey diyor, ha haplar bir şey yaramadı. Diyor. Ne? Yoksa sen onları yuttun mu diyor. Ne yutucudum olar diyor, ama mı sokacağım diyor. <laughs> i̇ki yaşlı Karadenizli oturmuşlar böyle, çok ileri yaşlılar. Oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Sohbet laf dönmüş dolaşmış oraya gelmiş. Sevdalık işleri nasıl gidiyor demiş. Oy çok iyi demiş. Ola çivi çaka emsun demiş. Oy hem de nasıl demiş. Ha bu işin sırrı nedir? Sustunuz. <laughs> Sırrını vereceğim çünkü. Mısır <laughs> ekmeği daha'' demiş. Oy bizimki hemen fırına koşuyor. Uşağım diyor bana oradan 15 tane misir ekmeği ver. Emce ne edeceksin onları? Taş gibi olur diyor. Oy, benden başka herkes bileymiş diyor. Benim anne memleketim Rize. Karadenizli var mı içinizde? Oo, çok güzel. Evet. Karadenizliler kendileriyle ilgili şakalara gülüp geçebilen, hoşgörülü, çelebi, mert ve güzel insanlardır. Evet. Temelde dursun. Son, son, son bu. Temelde dursun. New York'talar. Son gün artık dolaşmışlar, gezmişler, dönecekler. Hani bir şeyler yiyelim, karınları acık. Bir şey yiyelim sonra uçağa gideceğiz filan. Fakat pizza 5 dolar, hamburger 4 dolar, hattak var 1 dolar. Ola demiş, ha bu hattak nedir? Sıcak it durdu demiş. Oy ben yemem ondan demiş. Dönüyorlar dolaşıyorlar, daha ucuz bir şey yok. Pizza 5 dolar, hamburger 4 dolar, hattak bir dolar. Ola demiş alalım birer tane de açlığımızı bastıralım. Almışlar birer tane. Bizimki şöyle bir aralanmış, kapatmış. Sağ neresi geldi?